Arkadaşlar merhabalar. Tabii on iki gün süren İran-İsrail savaşı bitti. Bölgedeki ülkeler belki derin bir nefes aldı. Zira bu savaşın bölgesel bir savaşa evrilme durumu söz konusuydu. O yüzden bir rahatlama olmuş olabilir. Fakat tehlike geçti mi? Bu tekrar yeniden başlar mı? Zira bununla ilgili yeni planlar, yeni projeler ortaya atılıyor. Yeni konuşmalar var, yeni iddialar var ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan işte Lahey'de yapılan NATO toplantısına katıldı. Dönüşte gazetecilere çok ilginç açıklamalarda bulundu. Niye? Şunun için. Şimdi biliyorsunuz bu savaş devam ederken dedim ki bu savaş aynı zamanda diğer devletlere bir tecrübe edinmeleri konusunda önemli bir laboratuvar görevi görüyor. Yeni savaş düzeninin, yeni hibrit savaşın nasıl olabileceğini, günümüzdeki savaşların neye dayanacağını ve hangi eksikliklerin olduğunu göstermesi açısından önemli. Öyle ki Cumhurbaşkanı buna vurgu yaptı ve dedi ki mutlaka yerli ve milli hava savunma sistemimizi bir an önce e, faaliyete geçirmeliyiz. S dört yüzler yeterli değil, yeterli olmaz dedi. Niye? Çünkü İsrail İran'ın hava sahasını kendi hava sahası gibi kullandı. Çünkü İran'ın hiçbir hava savunma sisteminin olmadığını gördük. Dolayısıyla yeni nesil savaşlarda hava savunma sisteminin çok çok önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı ve Türkiye'nin yerli ve milli hava savunma sistemi Çelik Kubbe'nin bir an önce bitirilmesi için talimatlar verdiğini ve aynı zamanda uzun menzilli füzeler yapmak için hızlı hareket et, hızlı hareket etmemiz gerektiğini üzerine basa basa söyledi. Şimdi biliyorsunuz Çelik Kubbe şimdi hızlı bir şekilde tamamlanmak isteniyor. Var, Türkiye elbette bir İran değil. Hisar, Siper, Sungur, Alka, Korkut gibi işte kısa ve orta mesafeli hava savunma sistemlerimiz var. Ama bütün bunları entegre ederek bir çelik kubbe oluşturmak istiyoruz ve Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle bu hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Ve diğer bir konu, şimdi hep diyoruz ya, yahu Amerika Birleşik Devletleri sadece İsrail'in ihtiyaçları için mi Orta Doğu'ya geliyor? Sadece İsrail'in talebi, Netanyahu'nun talebi için mi İran'ın nükleer tesislerini vuruyor? Bakın şimdi elimde çok önemli belgeler var. Bunlardan bahsedeceğim. Bir rapor var. Belki daha önce bunu ifade etmiş olabilirim. İzleyenleriniz olmuş olabilir. Ama bu rapor Amerika Birleşik Devletleri'nin ve özellikle de Donald Trump'ın Donald Trump'ın Orta Doğu'da yapmak istediği plan ve projeleri göstermesi açısından önemli. Şimdi biliyorsunuz Trump göreve geldikten sonra küreselcilere karşı savaşıyormuş gibi gözükse de, hep öyle dedim.
Aslında kendisine verilen rolü oynadığını ifade ettim. Yani küreselcilerin kendine biçtiği rolü oynuyor. Baktığımız zaman bir rapordan bahsedeyim. Mesela değerli dostlar, iki bin yılında yazılan, Eylül iki bin, iki bin yılında yazılan bir rapor. Bakın burada size söyleyeyim, göstereyim. İşte Amerikan savunmasının yeniden inşası. Amerikan savunmasının yeniden inşası. Bu rapor esasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da yapmış olduğu tüm planların ana stratejisi, ana kaynağı. Kim yazmış biliyor musunuz? Neokonlar dediğimiz, yani yüzde doksan dokuzu Musevi asıllı olan kişiler. Neokonlar küreselcilerin en önemli politika geliştirme organları ya da sivil toplum yapılanması, think tank kuruluşları. Bütün küresel politikaların altında onları görmek mümkün. İşte Eylül iki bin, Eylül iki bin yirmide yazılan bu rapor. Yani o meşhur on bir Eylül'den önce yazılmış. Ona hiç girmiyorum çünkü orada da bir algoritma var. O yüzden giremiyorum. Kim var bu raporu yazanlar arasında? Bakın Dick Cheney var. Yani çok enteresan, önemli birisi. Donald Rumsfeld var. Paul Wolfowitz, Wolfowitz var. Yine Karanlıklar Prensi olarak tanımlanan Richard Perle var. Ya bunlar Amerika'nın önemli isimleri ve önemli neokoncular. Yazmışlar ve bu raporun adı tam olarak onu da söyleyeyim. Project for the New American Century, yani Yeni Amerikan Yüzyılı Projesi. Bu projede, bu projede enteresan tespitler var. Hani dedim ya, sadece Amerika İsrail'in talepleri üzerine mi Orta Doğu'ya geliyor, İran'ın nükleer tesislerine vuruyor? Hayır. Bakın bu raporun elli birinci ve elli ikinci sayfasında düşmanlar nasıl tespit edilmiş, yok edilmesi gereken ülkeler nasıl sıralanmış? Yani hani diyorlar, diyorsunuz ya, ya bunlar böyle hep planlı projeli mi? Ya bu kadar da plan proje olur mu? Evet olur. Bunlar plan ve projelerini yüz yıllık yaparlar. Ha, e, tutarsa uyguluyorlar. yüz yılda olsa, yüz yıl sonra da olsa uyguluyorlar. Mesela değerli dostlar, bu raporun, yani az önce gösterdiğim raporun e, elli bir ve elli ikinci sayfalarında C I A tespit yapmış, düşman tespiti yapmış. Kimmiş bunlar? Bakın diyor ki C I A'ya göre Amerika'ya Kuzey Kore, şimdi göstereceğim. Kuzey Kore, Irak, e, İran, Libya ve Suriye, Suriye, A B D ve müttefikleri ve güçlerini yurt dışında tehdit edebilecek balistik füzeler var ya da geliştiriyor. Aynı zamanda e, nükleer silah elde etmek için uğraşıyorlar. Şimdi bunların yok edilmesi gerekir diyor. Bakın o bölümü size göstereyim. Değerli dostlar, hiçbir şey tesadüf değil. Biliyorsunuz iki bin on yılında başlayan Arap Baharı esasında diktatör diye bu saymış olduğum özellikle Libya ve e, işte Irak, e, Saddam ve Kaddafi'nin götürülmesi, düşürülmesi, Suriye meselesi. Bakın hep düşman ülke olarak görülüyor. Bunlar bölünmüş, parçalanmış. Şimdi elli birinci sayfaya bakalım. Bakın bu raporda burada net olarak onların ismini net olarak göreceksiniz. O yüzden Hiçbir şey esasında tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yoktur. Bakın elli birinci sayfasından başlıyor. Değerli dostlar, burada bakın Amerika'nın düşmanları olarak işte Kuzey Kore bir şey yapamadılar esasında. Asıl amaçları Orta Doğu, yani İslam coğrafyasını parçalayıp yeniden bölmek. Bakın burada da bakın burada açık net şekilde yazıyor. Irak, İran, işte Suriye, Libya. Bunların zaten Libya, Irak, Suriye bunları hallettiler, böldüler. Şimdi İran'ın da nükleer tesislerini vurarak beş yıl geriye götürdüler. Engellemeye çalışıyorlar, yıpratmaya çalışıyorlar. Mesela burada enteresan e, tespitler var bu raporda. Diyor ki A B D'yi vuracak silahlara sahip olduğu bilinen Kuzey Kore, Libya, İran ve Suriye başlıca tehlikeli ülkeler olarak sıralan, sıralanmalı. Çin gibi potansiyel rakipler askeri teknolojileri kendi çıkarları için kullanmakta sabırsızlanıyor. Çatışmalar yuvası olacağı düşünülen Orta Doğu'da hava gücüne destek olarak donanma bulundurulmalı ve mutlaka kalıcı üsler edinilmeli ve A B D nükleer güç kontrol planı Kuzey Kore'den Pakistan'a kadar, lütfen dikkat, Kuzey Kore'den Pakistan'a kadar, hatta daha yakında Irak'ı ve Irak'ı ve Irak'a kadar tehlikeli olabilecek İran ve Çin'in modernize edilmiş ve geliştirilmiş nükleer silahlarını içermeli diyor. Şimdi demek ki burada sadece ve sadece İran meselesi değil, aynı zamanda Pakistan'ı da işin içerisine alıyorlar. Şimdi bunu başka kim dile getirdi? Söyleyeyim. Mesela hemen yakın bir zamanda, daha geçtiğimiz hafta küreselcilerin en önemli yayın organlarından birisi Foreign Affairs isimli yayın organı ne diyor? Pakistan A B D'ye ulaşabilecek menzilde nükleer başlıklı bir kıtalar arası balistik füze geliştiriyor. Bakın hedef gösteriyor. Şimdi o yüzden ne demiştik? Gerek bu Haçlı koalisyonu, gerek İsrail Orta Doğu'da, İslam coğrafyasında hiçbir devletin nükleer silaha sahip olmasını istemiyor. Mesele sadece İran meselesi değil. Eninde sonunda bizim kapımızı da çalacaklar. Mesele bu. Yine e, dikkat edin, İsrailli gazeteciler geçtiğimiz hafta çok konuşuldu, tartışıldı. İsrail'in önde gelen gazetecileri Eyal Berkovic ve Yoni Ben Meneşem çok önemli açıklamalar yaptılar. İddialarda bulundular. Diyorlar ki Katar'la başlayacağız, sıra Türkiye'ye gelecek. Şimdi sadece iki tane gazetecinin söylemiyle elbette iki ülke savaşmaz. Yani İsrail zaten Türkiye'nin bir İran olmadığını bilir. O ayrı bir şey. Ama bunun altyapısını hazırlıyorlar. Daha önce de Netanyahu'nun bizzat kurmuş olduğu resmi bir komisyon, Nagel Komisyonu, işte Türkiye-İsrail olası savaşından bahsederek bunun altyapısına dönük çalışmalar yaptığını ortaya koydu. Açıklamalar yaptı. Ve dolayısıyla Suriye üzerinden İsrail-Türkiye savaşını olasılık olarak gördü. O yüzden bunları yabana atmamak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz yıl açık net olarak dedi ki İsrail Türkiye'ye saldıracak. Bunları net olarak söyledi. Mecliste söyledi.
Bunları yabana atmayalım. Yine Newsweek dergisi, bakın çok önemli savunma dergilerinden bir tanesi, A B D merkezli. Geçtiğimiz haftalarda öyle bir övgüler düzdü ki, düzdü ki şeye, Türk savunma sanayine, sanki Türkiye'yi göklere çıkarıyor. Arkadaşlar, bu tür uluslararası yayınlar esasında Türkiye'yi övüyorsa bilin ki hedef haline getiriyor aynı zamanda. Evet, Türkiye gerçekten savunma sanayi alanında çok ciddi atılımlar yaptı. Özellikle insansız hava araçları çok ciddi atılımlar yaptı. Kendi milli yerli füze sistemleri, efendim kısa ve orta vadeli, uzun vade, kısa vadeli hava savunma sistemleri, yani bunları mesafeli diyelim. Bunları yaptı, yapmaya da devam ediyor. Şimdi bunları görüyorlar. Türkiye'nin güçlendiğini biliyorlar, farkındalar. Aslında överken hedef haline getiriyorlar. Mesela Newsweek, Kaan için, yani milli savaş uçağımız için ki iki bin yirmi yedi yılında inşallah uçacak, inşallah seri üretime geçecek. Onun için ne diyor? Küresel savunma dinamiklerini değiştirebilir diyor. Ve gerçekten de Türkiye'nin bu yerli ve milli uçağı diyor, İşte F otuz beşlere alternatif diyor. F otuz beşlerden teknik olarak daha üstün diyor. Burada Türkiye bu uçağa sahip olduğunda işte bu istedikleri, istediğimiz operasyonları yapabilecek. İsrail ya da Amerika, yani İran'a vurduğu gibi Türkiye'yi vuramayacak. Dolayısıyla hava savunma sistemlerine sahip olduğu olacağımız için olduğumuz takdirde İran'a yaptıklarını Türkiye yapamayacaklar. O yüzden Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Lahey dönüşü uçakta gazetecilere yapmış olduğu açıklamaların satır araları önemli. Diyor ki bir an önce bunları yapmamız gerekir. Ve aynı zamanda diyor S dört yüzler yeterli değil. Yani taşıma suyla değirmen dönmez. O yüzden bakın önümüzdeki günlerde emin olun yavaş yavaş Türkiye'nin savunma sisteminde ne kadar ileri gittiğini, Türkiye'nin ne kadar güçlendiğini, efendim zaman zaman bunun işte e, Batı'ya tehdit oluşturduğunu ve özellikle Orta Doğu'da İsrail'e tehdit oluşturduğuna dair yayınlar göreceğiz. Nitekim de bu İbrahim anlaşmaları hemen İran-İsrail savaşı biter bitmez ne dedim? İsrail'de önemli merkezlere, önemli caddelere afişler asıldı. Neyin afişleri asıldı? Bu İbrahim anlaşmalarına katılacak devletlerin ve başkanlarının posterleri asıldı. Bu ne demek? Yani ya barışla tırnak içerisinde bize biat edeceksiniz ya da işte bölgede efendim savaşla karşı karşıya kalacaksınız. İşte caydırıcı güç olmanın gereği kendi yerli ve milli silahlarınızı yapmanız gerekiyor ki size saldırmaya cesaret edemesinler. Şunu söyleyeyim. Türkiye bir İran değil, Türkiye bir Irak değil, Türkiye bir efendim Suriye değil, Libya değil. Fakat Türkiye'de başka bir şey deneyecekler. İşte bu yüzden korkum, sürekli gündeme getirdiğim, altını çizdiğim bir şey var.
İçeriden Türkiye'yi yıkmaya çalışacaklar. İşte mezhep, mezhep e, e, tartışmaları üzerinden, etnik yapı üzerinden Türkiye'nin içini karıştırarak Türkiye'yi zayıflatmak, Türkiye'yi hatta parçalamak için bir takım planlar geliştiriyorlar. Bunu dikkate almak lazım. Bunu ciddiye almak lazım. O yüzden Türkiye her şeye hazırlıklı olmalı ve özellikle savunma sanayi alanında eksikliklerini bir an önce gidermeli. İran'ın elbette durumuna düşmeyecek, fakat bu hava savunma sistemleri ve özellikle de bu kıtalar arası füze ve uzun menzilli füzeler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği gibi bir an önce hayata geçirilmesi gerekir. Çünkü bahsettiğim gibi gazeteciler altyapıyı oluşturuyor. Küreselcilerin yayın organları Türkiye'ye hedef gösteriyor ve Pakistan'a hedef gösteriyor. Pakistan'la Türkiye arasındaki ilişkileri bilen birisi olarak, bilen birileri olarak herkes bilir. Sıranın Türkiye'ye geleceğini Pakistan üzerinden, Suriye üzerinden bunlar yavaş yavaş dillendiriliyor. Şimdi bunlara karşı koymanın en önemli yolu içeride birlik ve beraberliği sağlamak ve aynı zamanda da kendi yerli ve milli silahlarınızı geliştirmek, dışarıya muhtaç olmamak. Değerli dostlar, bugün de bunları anlatmak istedim. Özellikle Amerika'nın işte Orta Doğu'daki bu politikaları, İsrail yanlısı çalışmaları, Donald Trump'ın ne yapmak istediği, esasında bütün hepsi gelip dayandığı şey bu rapor. Değerli dostlar, bu A B D savunmasının yeniden inşası, bütün hepsi bu rapora dayanıyor. Amerika'nın Orta Doğu politikası burada yatıyor. Yeni Amerikan yüzyılı dediğimiz o projeyi Donald Trump da olsa gerçekleştiriyor. Buna göre hareket ediyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.